Oturalım. Çok güzel bir ambiyans oluyor.
Var ol!
Ali.
Gençler burada mısınız? Gel sahneye gel.
Arkadakiler görebilmesi için birbirimize yardımcı olalım.
Hep beraber söylüyoruz. Dizlerimde dermanım yok, tutmuyor. Ne çileymiş çeke çeke bitmiyor. Ağustos'ta zemberim fark etmiyor. Bizi bu hallere koyan bir... Hep beraber. Ben bu içki olmazdım. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. Başkanım siz de buraya alabilir miyiz? Masalara vurmazdım. Bizi bu hallere koyan bir... Bir daha, daha yüksek. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Oh, oh. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. İçim masalara vurmazdım. Bizi bu hallere koyan bir... Işıkları göreyim, ışıkları. Var ol Refik Başkanım. Bu arada Refik Başkanım Beyaz Eşya'nın da sponsoru. Teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Var ol başkanım. Ne gündüzüm belli ne de akşamım. Yaşamadan ne de çabuk yaşlandım. Başım dikti alem bana hayrandı. Bizi bu hallere koyan biri var. Şimdi hep beraber. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Bizi bu hallere koyan biri. Bir daha. Ben bu İçkilerle sarhoş var ol. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Oy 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 oy. Beni bu hallere koyan biri var. Başkanım.